Markete gittiğinizi ve ekmeğin fiyatının son gelişinizden bu yana iki katına çıktığını gördüğünüzü hayal edin. Ya da maaşınız aynı kalırken kiranız önemli ölçüde arttığı için kira ödemekte zorlandığınızı düşünün. Bu senaryolar sadece varsayımsal durumlar değil, hepimizi etkileyen kalıcı bir ekonomik zorluk olan enflasyonun acı gerçekleridir. Enflasyon, basitçe söylemek gerekirse, mal ve hizmetlerin fiyatları belirli bir dönemde artış oranıdır. Fiyat seviyesi yükseldiğinde, aynı mal ve hizmet sepetini satın almak için daha fazla para harcamanız gerekir. Bu, paranızın eskisinden daha az şey satın aldığı anlamına gelir ve satın alma gücünüzü etkili bir şekilde aşındırır. Enflasyonun etkisi, bireysel cüzdanlarımızın çok ötesine uzanır. Yatırım kararlarını, ücret görüşmelerini ve hatta sosyal istikrarı etkileyerek tüm ekonomi üzerinde dalgalanma etkisi yaratabilir. Enflasyonu ve karmaşıklıklarını anlamak, finansal yaşamlarımızda yol almak ve sağlam ekonomik politikalar savunmak için çok önemlidir. Enflasyonu ele aldığımız bu videoda tanımını derinlemesine inceleyeceğiz, Türkiye'deki tarihsel seyrini inceleyeceğiz ve geniş kapsamlı ekonomik ve toplumsal sonuçlarını analiz edeceğiz. Enflasyonun çok yönlü doğasını anlayarak olumsuz etkilerini azaltmak ve daha istikrarlı ve müreffeh bir gelecek için çabalamak için kendimizi daha iyi donatabiliriz. Genellikle çok fazla paranın çok az malın peşinden koşması olarak tanımlanan enflasyon, geniş kapsamlı sonuçları olan karmaşık bir olgudur. Sadece soyut bir ekonomik kavram değil, günlük yaşamlarımızı derin bir şekilde etkileyen somut bir güçtür. Fiyatlar yükseldiğinde zor kazandığımız paranın değeri düşer. Satın alma gücündeki bu erozyon, özellikle sabit gelirliler veya sınırlı mali kaynakları olanlar için yaşam standartlarımızı korumayı zorlaştırabilir. Geçimini sağlamak için emekli maaşına güvenen emekli bir öğretmeni düşünün. Enflasyon arttıkça ve gıda ve sağlık hizmetleri gibi zorunlu ihtiyaçların maliyeti arttıkça, sabit gelirleri her ay onlara gittikçe daha az şey satın alır. Bu durum zor seçimlere yol açabilir ve bireyleri geçimlerini sağlamak için temel mal ve hizmetlerden kısmaya zorlayabilir. Enflasyonun etkisi bireylerle sınırlı değildir. İşletmeler üzerinde de önemli bir etkisi olabilir. Enflasyonun etkisiyle artan girdi maliyetleri, kar marjlarını sıkıştırarak işletmelerin yatırım yapmasını ve büyümesini zorlaştırabilir. Bu da ekonomik büyümeyi ve istihdam yaratmayı engelleyebilir.
Enflasyon, en basit şekliyle bir ekonomide mal ve hizmetlerin genel fiyat seviyesinde belirli bir süre içindeki sürekli bir artış olarak tanımlanabilir. Bu, Türk lirası gibi bir para biriminin satın alma gücünün zamanla azaldığı anlamına gelir. Dün yüz Türk lirası ile satın alabileceğiniz bir şeyi, bugün satın almak için yüz beş hatta yüz on Türk lirası gerekebilir. İlk arabanızı almak için para biriktirdiğinizi hayal edin. Her ay gelirinizin bir kısmını özenle ayırırsınız. Ancak enflasyon birikimlerinizin değerini sessizce aşındırır. Enflasyon nedeniyle araba fiyatları arttıkça kendinizi daha uzun süre biriktirmek zorunda bulursunuz veya başlangıçta istediğinizden daha ucuz bir araba satın alarak taviz verirsiniz. Enflasyon, mal ve hizmetlere olan talebin artması, artan üretim maliyetleri ve hükümet politikaları dahil olmak üzere birçok faktör tarafından yönlendirilebilir. Örneğin, yeni konutlara olan talep artarken mevcut konut arzı sınırlı kalırsa, konut fiyatlarının artması muhtemeldir. Benzer şekilde imalatta kullanılan hammaddelerin maliyeti artarsa, işletmeler bu maliyetleri daha yüksek fiyatlar şeklinde tüketicilere yansıtabilir. Enflasyonun altında yatan nedenleri anlamak, politika yapıcıların onu kontrol altına almak için etkili önlemler uygulamaları açısından çok önemlidir. Hükümetler ve merkez bankaları, bir ekonomide enflasyonu yönetmek ve fiyat istikrarını korumak için genellikle para ve mali politikalar gibi çeşitli araçlar kullanırlar. Enflasyonun sonuçları, ekonomi alanının çok ötesine uzanarak günlük yaşamlarımıza ince ama önemli şekillerde nüfuz eder. En acil ve dikkat çekici etkilerinden biri, satın alma gücümüzün erozyonudur. Fiyatlar yükseldikçe zor kazandığımız para bize gittikçe daha az şey satın alır ve bu da yaşam standartlarımızı korumayı, özellikle de sabit gelirli veya sınırlı mali kaynakları olanlar için zorlaştırır. Yaşam giderlerini karşılamak için emekliliklerine güvenen emekli bir çiftin durumunu düşünün. Enflasyon, sağlık hizmetleri, gıda ve kamu hizmetleri gibi temel mal ve hizmetlerin maliyetini artırdıkça sabit gelirleri değer kaybediyor. Kendilerini zor seçimler yapmak zorunda bulabilirler. İlaçlardan kısmak, yiyecek bütçelerini azaltmak veya sosyal gezilerden vazgeçmek, sadece geçimlerini sağlamak için. Bireyler üzerindeki etkisinin ötesinde enflasyon işletmeler üzerinde de büyük hasara yol açabilir. Enflasyonun körüklediği artan girdi maliyetleri, kar marjlarını sıkıştırarak işletmelerin yatırım yapmasını ve genişlemesini zorlaştırabilir. Hammaddelerin, kiranın ve ücretlerin artan maliyetleriyle karşı karşıya kalan küçük bir işletme sahibini düşünün. Karlılığı korumak için fiyatları yükseltmek zorunda kalabilir, potansiyel olarak müşterileri rakiplerine kaptırabilir veya en kötü senaryolarda işletmelerini tamamen kapatabilirler. Enflasyonun dalgalanma etkileri sosyal bütünlüğü bile zedeleyebilir. Yaşam maliyeti arttıkça bireyler ve aileler giderek artan bir şekilde mali sıkıntı hissedebilir ve bu da strese, kaygıya ve ekonomik güvensizlik duygusuna yol açabilir.
Bu, insanların artan yaşam maliyetinden dolayı hayal kırıklığına uğraması ve yaşam standartlarında bir düşüş algılamasıyla sosyal huzursuzluk şeklinde kendini gösterebilir. Çalkantılı yetmişler, petrol krizleri ve ekonomik çalkantı. Türkiye'nin enflasyonla mücadelesi, yirminci yüzyılın ortalarına kadar uzanan derin köklere sahip, ancak on dokuz yetmişler özellikle çalkantılı bir döneme işaret ediyordu. bin dokuz yüz yetmiş üç ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz küresel petrol krizleri, küresel ekonomide şok dalgaları yarattı ve enerji ithalatına büyük ölçüde bağımlı olan Türkiye özellikle sert vuruldu. İthal petrolün maliyeti fırladı ve tüm sektörlerde üretim maliyetlerini artırdı. Bu dönemde İstanbul'da bir tekstil fabrikası hayal edin. Yükselen enerji faturalarıyla karşı karşıya kalan mal sahibi, ayakta kalmak için kumaşlarının fiyatlarını yükseltmek zorunda kalıyor. Bu artan maliyetler daha sonra tedarik zinciri boyunca aktarılıyor ve sonuçta kendilerini giyim ve diğer temel mallar için daha fazla ödeme yapmak zorunda bulan tüketicileri etkiliyor. Hükümetin bu dış şoklara verdiği yanıt enflasyonist baskıları daha da kötüleştirdi. Ekonomik büyümeyi teşvik etmeyi amaçlayan genişleyici mali politikalar, artan kamu harcamalarına ve para arzında bir artışa yol açtı. Bu önlemler talebi artırmayı hedeflerken, aynı zamanda enflasyonda bir artışa katkıda bulunarak artan fiyatlar ve satın alma gücünün erozyonu kısır döngüsü yarattı. on dokuz yetmişlerin ekonomik çalkantısı Türkiye'de kalıcı bir etki bırakarak ülkenin dış şoklara karşı savunmasızlığını ve değişken bir küresel ortamda enflasyonu yönetmenin zorluklarını vurguladı. Bu dersler sonraki yıllarda Türkiye'nin ekonomik politikalarını şekillendirmeye devam edecekti. Özal yılları ekonomik liberalleşme ve kalıcı enflasyon. bin dokuz yüz seksenler, Başbakan Turgut Özal liderliğinde Türk ekonomisi için yeni bir dönemin habercisi oldu. Özal'ın iddialı ekonomik programı, Türkiye'yi devlet kontrollü bir ekonomiden daha liberal, piyasa odaklı bir modele dönüştürmeyi amaçlıyordu. Bu dönem, yabancı yatırımı çekmek ve ihracata dayalı büyümeyi teşvik etmek amacıyla bir dizi düzenleme, özelleştirme ve ticaret liberalleşmesine tanık oldu. Bu dönemde ekonomik liberalleşme vaadiyle esinlenen genç bir girişimci hayal edin. Avrupa pazarlarına ihraç etmek üzere tekstil ürünleri üreten küçük bir fabrika açmaya karar veriyor. Hükümetin ihracata dayalı büyümeye odaklanması, ona teşvikler ve yeni pazarlara erişim sağlayarak girişimci ruhunu besliyor. Ancak piyasa ekonomisine geçişin kendine göre zorlukları da vardı. Özal'ın reformları ekonomik büyümeyi teşvik ederken ve yeni fırsatlar yaratırken, enflasyon kalıcı bir sorun olmaya devam etti. Ekonominin hızlı bir şekilde liberalleşmesi devam eden kamu harcamalarıyla birleştiğinde, fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskı oluşturmaya devam etti.
bin dokuz yüz seksenlerin deneyimi, ekonomik liberalleşme ile enflasyon arasındaki karmaşık ilişkiyi ortaya koydu. Piyasa odaklı reformlar, büyüme ve refah vaat ederken, enflasyonist baskıları daha da kötüleştirmekten kaçınmak için dikkatli bir yönetim gerektiriyordu. Bu ders, bugün Türkiye'nin ekonomik politikalarında yankılanmaya devam ediyor. bin dokuz yüz doksanlar, siyasi istikrarsızlık, ekonomik yanlış yönetim ve bir dizi mali krizle damgasını vuran Türk ekonomisi için çalkantılı bir on yıl olduğunu kanıtladı. Türkiye'yi on yıllarca rahatsız eden enflasyon kontrolden çıktı ve on yılın ortalarında hiperenflasyon seviyelerine ulaştı. Bu dönem, kontrolsüz enflasyonun bireyler, işletmeler ve toplumun genel yapısı üzerindeki yıkıcı sonuçlarına tanık oldu. Ankara'da hiperenflasyonun gerçekleriyle baş etmeye çalışan bir aileyi hayal edin. Markete yiyecek bir şeyler almaya gidiyorlar. Ancak sadece birkaç gün önceki son ziyaretlerinden bu yana fiyatların ikiye katlandığını görüyorlar. Yıllarca süren sıkı çalışmayla özenle biriktirdikleri birikimleri eski değerlerinin çok küçük bir bölümüne iniyor. Büyük cari açık, yüksek düzeyde kısa vadeli dış borç ve siyasi istikrarsızlık gibi bir dizi faktörün tetiklediği bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizi, Türk ekonomisinde şok dalgaları yarattı. Türk lirası çöktü ve yabancı para birimlerine karşı değerinin önemli bir bölümünü kaybetti. İthal malların maliyeti fırladıkça bu para krizi enflasyonu daha da körükledi. bin dokuz yüz doksanlarda yaşanan hiperenflasyon deneyimi, Türk ruhunda silinmez bir iz bırakarak enflasyona ve onun yıkıcı sonuçlarına karşı derin bir korku aşıladı. Bu dönem, sürdürülebilir ekonomik büyümeyi sağlamak ve fiyat istikrarını korumak için sağlam ekonomik politikaların, mali disiplinin ve istikrarlı bir siyasi ortamın kritik öneminin altını çizdi. Satın alma gücünün erozyonu, enflasyonun tüketicilere maliyeti. Enflasyon, sessiz bir hırsız gibi davranır ve zamanla zor kazandığımız paranın değerini sinsice aşındırır. Fiyatlar yükseldikçe paramızın satın alma gücü azalır ve bir zamanlar yaptığımız aynı mal ve hizmetleri karşılamayı giderek zorlaştırır. Satın alma gücündeki bu erozyon, özellikle sabit gelirli veya sınırlı mali kaynakları olan bireyler ve aileler için acı vericidir. Geçimini sağlamak için emekli maaşına güvenen emekli bir öğretmeni düşünün. Enflasyon, temel mal ve hizmetlerin maliyetini artırdıkça, sabit gelirleri her ay onlara gittikçe daha az şey satın alır. Bakkaliye, sağlık hizmetleri ve kamu hizmetlerinin maliyeti artmaya devam ederek onları temel ihtiyaçlar arasında zor seçimler yapmaya zorluyor. Bu durum, özellikle sınırda yaşayanlar için bir mali kırılganlık ve kaygı duygusu yaratabilir. Enflasyonun satın alma gücü üzerindeki etkisi, emekliler ve emekli maaşı alanların ötesine uzanır. Çalışan aileler de ücretleri artan fiyatlarla başa çıkmak için mücadele ederken zorlanıyor.
Örneğin, bir inşaat işçisi maaş artışı alabilir, ancak kira, yiyecek ve ulaşım maliyeti maaşından daha hızlı artarsa kendilerini geride bulabilirler. Bu, yaşam standartlarında bir düşüşe ve gelir düzeyleri netikim olsun, tüm aileler için artan mali strese yol açabilir. Enflasyonun neden olduğu satın alma gücünün erozyonu bir ekonomi için geniş kapsamlı sonuçlar doğurabilir. Tüketiciler artan fiyatlara yanıt olarak harcamaları kısarken, işletmeler mal ve hizmetlerine olan talepte bir düşüş yaşarlar. Bu, ekonomik büyümede yavaşlamaya, iş kayıplarına ve genel ekonomik üretimde azalmaya yol açabilir. Hedefte iş dünyası, enflasyonun üretim ve yatırıma etkisi. Enflasyon ayrım yapmaz. Tüketicileri etkilediği kadar işletmeleri de etkiler. Artan fiyatlar, işletmeler için zorlu bir ortam yaratarak üretim maliyetlerini, yatırım kararlarını ve genel karlılığı etkiler. Hammaddelerin, enerjinin ve işçiliğin maliyeti arttıkça, işletmeler kar marjlarını korumak için fiyatları yükseltme baskısıyla karşı karşıya kalırlar. Bir fırın işleten küçük bir işletme sahibini düşünün. Un, şeker ve diğer fırıncılık malzemelerinin fiyatı enflasyon nedeniyle önemli ölçüde arttı. Fırın sahibi bu artan maliyetleri karşılamak için ekmek, pasta ve keklerinin fiyatlarını yükseltmek zorunda kalıyor. Bununla birlikte fiyatların yükseltilmesi satışlarda azalmaya yol açabilir. Çünkü müşteriler daha yüksek fiyatları ödemek istemeyebilir veya ödeyemeyebilir. Üretim maliyetlerini etkilemenin ötesinde, enflasyon işletmelerin gelecek için plan yapmasını ve uzun vadeli yatırımlar yapmasını da zorlaştırabilir. Yüksek enflasyon belirsizlik yaratır ve bu da işletmelerin gelecekteki maliyetleri, gelirleri ve genel ekonomik koşulları tahmin etmesini zorlaştırır. Bu belirsizlik yeni ekipmanlara yatırım yapma, faaliyetleri genişletme veya ek çalışan işe alma konusunda isteksizliğe yol açabilir. İşletmeler yatırım yapma konusunda tereddüt ettiğinde, bunun ekonomi genelinde domino etkisi yaratabilir. Azalan yatırım, inovasyonu engelleyebilir, istihdam yaratmayı sınırlayabilir ve sonuçta ekonomik büyümeyi engelleyebilir. Dahası, enflasyonun yarattığı belirsizlik, işletmelerin kredi almasını ve büyümek ve gelişmek için ihtiyaç duydukları sermayeye erişimini zorlaştırabilir. Çözülen sosyal yapı, enflasyonun topluma etkisi. Enflasyonun erişimi, bireysel cüzdanların ve işletme bilançolarının çok ötesine uzanır. Toplumun dokusunu bozma gücüne sahiptir. Fiyatlar yükseldikçe ve satın alma gücü azaldıkça, sosyal eşitsizlikler artabilir ve bu da artan yoksulluğa, sosyal huzursuzluğa ve genel refahta düşüşe yol açabilir. Enflasyon fırtınasına göğüs germeye en az donanımlı olanlar, genellikle etkisinin yükünü taşırlar. Çocuklarına bakmak için düşük ücretli birden fazla işte çalışan bekar bir anneyi düşünün. Yiyecek, barınma ve ulaşım maliyeti arttıkça, sofraya yemek koymak ve başlarının üzerinde bir çatı tutmak için mücadele ettiğini görüyor.
Zaten yetersiz olan ücretleri daha da düşüyor ve onu daha da yoksulluğa itiyor ve çocuklarının refahını tehlikeye atıyor. Enflasyonun sosyal sonuçları, zayıf sosyal güvenlik ağlarına veya yetersiz sosyal refah programlarına sahip toplumlarda özellikle akut olabilir. Bireyler ve aileler temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale geldiğinde, bu artan suç oranlarına, sosyal huzursuzluğa ve halk sağlığı sonuçlarında bir düşüşe yol açabilir. Sosyal uyum ve güvenin erozyonu bu zorlukları daha da kötüleştirerek kısır bir yoksulluk, eşitsizlik ve sosyal istikrarsızlık döngüsü yaratabilir. Dahası, yüksek enflasyon, hükümet politikalarının etkinliğini baltalayabilir ve kurumlara olan kamu güvenini aşındırabilir. Hükümetler artan fiyatlar ve bunların vatandaşlar üzerindeki etkisiyle boğuşurken, enflasyonun temel nedenlerini ele almayan kısa vadeli çözümlere başvurabilir ve bu da ekonomiyi etkin bir şekilde yönetme yeteneklerine olan inancın kaybolmasına yol açabilir. Bu güven erozyonunun sosyal istikrar ve demokratik yönetim için uzun vadeli sonuçları olabilir. İkinci bölüm psikolojik bedel, enflasyonun zihnimizdeki etkisi. Somut ekonomik ve sosyal sonuçlarının ötesinde enflasyon zihinsel ve duygusal refahımıza da zarar veriyor. Artan fiyatların sürekli baskısı, mali güvensizlik korkusuyla birleştiğinde kronik strese, kaygıya ve umutsuzluk duygusuna yol açabilir. Enflasyonun psikolojik etkisi küçümsenmemelidir. İlk evlerini almayı planlayan genç bir çifti düşünün. Özenle peşinat için para biriktiriyorlar. Ancak konut fiyatları tırmanmaya devam ettikçe hayalleri daha da uzaklaşıyor gibi görünüyor. Sıkı çalışmalarına rağmen hedeflerine ulaşamamanın belirsizliği ve hayal kırıklığı, ruh sağlıklarını olumsuz etkileyebilir ve ilişkilerini zorlayabilir. Geçimini sağlamak için mücadele eden bireyler ve aileler için enflasyon, sürekli bir endişe ve korku duygusu yaratabilir. Temel ihtiyaçları karşılamak için günlük mücadele, faturalarda geri kalma veya evlerini kaybetme korkusuyla birleştiğinde kronik strese, uykusuzluğa ve hatta depresyona yol açabilir. Enflasyonun psikolojik yükü, halihazırda ruh sağlığı sorunlarıyla karşı karşıya olanlar için özellikle ağır olabilir. Dahası yüksek enflasyon toplum içinde bir güvensizlik ve alaycılık duygusunu besleyebilir. Bireyler satın alma güçlerinin erozyonuna tanık olduklarında ve yaşam standartlarını korumak için mücadele ettiklerinde, hükümet politikalarına, kurumlara ve hatta yurttaşlarına karşı daha şüpheci hale gelebilirler. Bu sosyal güven erozyonu, sosyal doku üzerinde uzun süreli etkilere sahip olabilir ve kolektif zorlukların üstesinden gelmeyi daha da zorlaştırabilir.
Birinci bölüm, enflasyon canavarını evcilleştirmek, istikrarlı bir ekonomi için stratejiler. Enflasyonla başarılı bir şekilde mücadele etmek, artan fiyatların hem semptomlarını hem de temel nedenlerini ele alan çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Politika yapıcılar, daha dirençli ve istikrarlı bir ekonomi yaratmak için uzun vadeli yapısal reformlara odaklanırken, mali ve para politikalarının bir kombinasyonunu kullanmalıdır. Bu mücadelenin önemli bir yönü, yerli üretimi teşvik etmeyi ve ithalata bağımlılığı azaltmayı içerir. Artan ithal gübre maliyetiyle başa çıkmak için mücadele eden yerel bir çiftçiyi düşünün. Hükümet, sübvansiyonlar veya vergi indirimleri gibi yerli gübre üretimi için teşvikler sağlayarak maliyetli ithalata olan bağımlılığı azaltmaya yardımcı olabilir ve tarımsal üretimi daha uygun fiyatlı ve küresel fiyat dalgalanmalarına karşı daha az duyarlı hale getirebilir. Bu da tüketici fiyat endeksinin önemli bir bileşeni olan gıda fiyatlarının istikrar kazanmasına yardımcı olabilir. Enflasyonla mücadelede bir diğer kritik araç da Merkez Bankası tarafından ihtiyatlı para politikalarının uygulanmasıdır. Merkez Bankası, faiz oranlarını ayarlayarak borçlanma maliyetlerini, yatırım kararlarını ve genel ekonomik aktiviteyi etkileyebilir. Faiz oranlarının yükseltilmesi, para borç almayı daha pahalı hale getirerek enflasyonu dizginlemeye yardımcı olabilir ve böylece tüketici harcamalarını ve işletme yatırımlarını azaltarak aşırı ısınan bir ekonominin soğumasına yardımcı olabilir. Ancak faiz oranlarının yükseltilmesinin dezavantajları da olabilir. Potansiyel olarak ekonomik büyümeyi yavaşlatabilir ve istihdamı etkileyebilir. Bu nedenle merkez bankaları enflasyonu kontrol altına alma ihtiyacını, ekonomik büyümeyi destekleme hedefiyle dikkatlice dengelemeli ve genellikle karmaşık ve sürekli değişen bir ekonomik ortamda zor seçimlerle karşı karşıya kalmalıdır. Sürdürülebilir ekonomik istikrara ulaşmak için doğru dengeyi bulmak çok önemlidir. İkinci bölüm, küresel ters rüzgarlarda yol almak, enflasyonu etkileyen dış faktörler. Yerel politikalar enflasyonu yönetmede çok önemli bir rol oynarken, genellikle bir ülkenin kontrolü dışındaki dış faktörlerin de fiyat seviyeleri üzerinde önemli bir etkiye sahip olabileceğini kabul etmek önemlidir. Küresel emtia fiyatları, döviz kuru dalgalanmaları ve uluslararası ticaret politikaları, özellikle günümüzün birbirine bağlı küresel ekonomisinde bir ülkenin enflasyon oranını etkileyebilir. Artan küresel petrol fiyatlarının enerji ithalatına büyük ölçüde bağımlı olan bir ülke üzerindeki etkisini düşünün. Ham petrolün maliyeti, uluslararası pazarlarda yükseldikçe, benzin, ulaşım ve enerjiye bağlı sayısız mal ve hizmetin fiyatı yurt içinde artmaktadır. İthal edilen bu enflasyonu yerinde sağlam yerel politikalar olsa bile kontrol altına almak zor olabilir.
Döviz kuru dalgalanmaları da enflasyonist baskıları körükleyebilir. Bir ülkenin para birimi diğer önemli para birimlerine karşı değer kaybettiğinde, yabancı para birimleriyle fiyatlandırılan ithal malların maliyeti artar. Bu, hammadde, ara mal ve mamul ürün ithalatına büyük ölçüde bağımlı olan Türkiye gibi ülkeler için özellikle geçerlidir. Daha zayıf bir para birimi, maliyet enflasyonuna katkıda bulunabilir çünkü işletmeler daha yüksek ithalat maliyetleriyle karşı karşıya kalır ve bunları daha yüksek fiyatlar şeklinde tüketicilere yansıtabilirler. Politika yapıcılar bu dış şokların etkisini hafifletmek için ekonomilerini çeşitlendirme, dar bir ithalat yelpazesine olan bağımlılığı azaltma stratejileri izleyebilirler. Örneğin, yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapmak, değişken küresel petrol pazarlarına olan bağımlılığı azaltabilir. Benzer şekilde yerli inovasyonu ve teknolojik gelişmeleri teşvik etmek, rekabet gücünü artırabilir, ithalata olan bağımlılığı azaltabilir ve küresel ekonomik fırtınalara daha iyi dayanabilen, daha dirençli ve uyumlu bir ekonomiyi teşvik edebilir. Birinci bölüm ekonomik istikrar için ortak bir çaba. Keşfettiğimiz gibi enflasyon, kapsamlı ve işbirlikçi bir tepki gerektiren karmaşık ve çok yönlü bir zorluktur. Sadece ekonomik bir mesele değil, aynı zamanda toplumsal bir meseledir ve ekonominin tüm sektörlerindeki bireylerin, ailelerin ve işletmelerin yaşamlarını etkiler. Enflasyonun karmaşıklığını başarılı bir şekilde aşmak, nedenleri, sonuçları ve olası çözümleri konusunda ortak bir anlayış gerektirir. Fiyat istikrarına ve sürdürülebilir ekonomik büyümeye giden yol, çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Politika yapıcılar, enflasyonu kontrol altına alma ihtiyacını, ekonomik büyümeyi ve istihdamı destekleme hedefiyle dikkatlice dengeleyerek sağlam mali ve para politikaları uygulamalıdır. Aynı derecede önemli olan, yerli üretimi teşvik eden, ithalata olan bağımlılığı azaltan ve küresel pazarda rekabet gücünü artıran uzun vadeli yapısal reformlardır. Ancak, enflasyonla mücadele sorumluluğu yalnızca politika yapıcıların omuzlarında değildir. Bireyler de bilinçli finansal kararlar alarak, akıllıca tasarruf ederek ve ekonomik istikrarı destekleyen politikaları savunarak oynayacakları bir role sahiptir. İşletmeler, inovasyona yatırım yaparak, verimliliği artırarak ve artan maliyetlerin tüketiciler üzerindeki etkisini hafifletmenin yollarını araştırarak katkıda bulunabilirler. Sonuç olarak, enflasyonu evcilleştirmek, herkes için daha istikrarlı ve müreffeh bir gelecek yaratmak için işbirliği, anlayış ve ortak bir bağlılık gerektiren kolektif bir çabadır. Birlikte çalışarak enflasyonun zorluklarının üstesinden gelebilir ve ekonomik büyümenin meyvelerinin adil bir şekilde paylaşıldığından ve enflasyonun sessiz hırsının artık zor kazandığımız refahı baltalamadığından emin olarak herkes için çalışan bir ekonomi inşa edebiliriz.